Burada bekleyeceksiniz. Çıkan hanımefendiden sonra sizi alacağız.
Tamam, teşekkürler.
Bu kadarı sanıyordum ama daha gelecek olan var mı acaba?
Ceren Hanım son.
İyi bari.
Merhaba.
Merhaba kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz girdiniz galiba.
Evet.
Nasıl?
Ya gelin kaynana sorguluyorlar işte. Yasemin Hanım çok karışmıyor ama Olcay Hanım bayağı sıkıştırıyor.
Tecrüben yoksa hiç bulaşma derim.
Bu işe çok ihtiyacım var.
Bakın, senede en az 3 yurt dışımız var. Çocuklu aile, yaz kış tatillerini yaparlar. Yeni yılda da evde duracak değiller ya, kesin dışarı çıkarlar. Bebek daha zaten. Annesi yalnız bırakmak istemez.
Ay hadi inşallah. Daha hiç yurt dışına çıkmadım biliyor musunuz?
Ben de uzun zamandır işsizim. Gerçekten çok bunaldım. Gözümde başka hiçbir şey yok. Bu işi alayım yeter.
Ceren Hanım, buyurun.
Ha, tamam.
Sakin ol güzel kızım, heyecanlanma sakın.
<laughs> Tamam, teşekkürler.
Hoş geldiniz. Olcay Çiftanlı ben.
Ceren.
Merhaba, Yasemin Çiftanlı.
Memnun oldum Yasemin Hanım.
Buyurun. Ceren Hanım, siz son görüştüğümüz adaysınız.
İnşallah bir karar vermemişsinizdir daha.
Sizden sonra karar vereceğiz. Sizi yollayan şirkete yeni kaydolmuşsunuz, öyle mi?
Evet, doğru.
Daha öncekinden neden ayrıldınız?
Daha önce bir şirketle çalışmıyordum.
Sebep?
İhtiyacım olmamıştı. Zaten 3 sene boyunca bir ailenin yanında çocuk baktım. Oradan ayrıldıktan sonra da kendime uzun bir tatil verdim.
Ondan önce?
Özel bakım hemşiresiyim ben. Yaşlı hastalara bakıyordum.
Anladım. Hemşire olmanız artı tabii. Ama çocuk bakımı konusunda çok tecrübeli değilsiniz anlaşılan.
Bir önceki çalıştığım kişinin referans mektubu. Bence buna bir bakın. Tecrübem konusunda bir fikir verecektir.
Gerek yok. Biz en azından 2-3 çocuk yetiştirmiş, uzun yıllardır bu işi yapan birini arıyoruz.
Acılar sonsuz oluyor. Sevinçlerin ise bir sınırı var.
Anlayamadım.
Demek okudunuz.
Balzac'ın en sevdiğim romanıdır.
Kitap okumayı seviyorsunuz öyleyse.
Evet, işim olmadığı zamanları hep okuyarak geçiririm.
Neyse, biz sizi daha fazla yormayalım.
Olcay anne, bence Ceren Hanım'ın referans mektubuna bir bakalım. Aynı zamanda hemşire olması çok işimize yarayabilir. Güzel.
Bazen benden bağımsız aldığı isabetli kararlar oluyor. Ne demek bu? Benim isteğim dışında siz bebek hakkında bir karar mı vereceksiniz?
Bu annenin, yani Yasemin Hanım'ın isteğine bağlı. Kendisi ne kadar sorumluluk verirse o kadar müdahil olurum.
Ben Ceren Hanım hakkında bir fikir sahibi oldum. Bence tecrübe konusunda bir eksiğiniz yok.
Yine de yazılanları teyit etmek gerekirse Handan Hanım'ı arayabilirsiniz.
Sağ olun Ceren Hanım. Birazdan kararımızı verip sizi bilgilendireceğiz.
Teşekkür ederim, memnun oldum. Yasemin Hanım, kararınız ne olursa olsun çok memnun oldum.
Ben de öyle. Görüşeceğiz.
İyi günler.
Çalışanların havuza girmesine izin verirler mi acaba?
Bence çalışanlar havuza giremiyorlardır. Ama bakıcılar çocuklarla beraber girebilirler tabii.
Kaç saattir buradayız, acıkmadın mı kızım? Bir şeyler yeseydin.
Ay yok, teşekkürler, iyiyim ben böyle. Nasıl heyecan yaptıysam açlık falan hissetmiyorum.
Yasemin Hanım da, Olcay Hanım da akıllı kadınlar. Bunları işe almazlar. Ya sen ya ben gireriz.
Öyle mi diyorsunuz?
Öyle diyorum. Benim üniversiteye giden bir oğlum var. Olmasaydı inan çekilirdim. Belli ki bu işe çok ihtiyacın var senin.
Sağ olun. Gerçekten çok iyisiniz. Ne diyeyim, hangimizin kısmetiyse, hangimize iyi olacaksa onun olsun bu iş.
Hadi gel, açıklayacaklar.
Hanımlar, hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Biz kararımızı Özden Hanım'dan yana kullandık. Diğer arkadaşlar gidebilir. Özden Hanım siz gelin. Herkese tekrar teşekkürler.
Ben sana iş bakacağım güzel kızım. Merak etme.
<laughs> Çok sağ olun. Hayırlı olsun size.
Sağ ol.
Ceren Hanım. Ha, buyurun Yasemin Hanım.
Kusura bakmayın. Benim adayım sizdiniz ama maalesef olmadı.
Önemli değil. Kısmet diyelim.
Memnun oldum. İyi günler.
Ben de iyi günler.